Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber iki yüz bine kasıp dükkan alıyoruz. Şu anda ben siz yokken doksan dokuz bin yaptım. Şimdi arkadaşlar ben şu ben şunu yapmam lazım. Ha. Böyle hep replay'a basıyoruz arkadaşlar. Ama tabii videonun hepsi de böyle geçmeyecek. Konuşacağız. Başka kasma yöntemleri de yapacağız. Görevler yapacağız. Şimdi birazcık taksicilik yapalım. Da arkadaşlar ben Supra almıştım. Supra. Eğer o Supra şey Supra videosunun ismini bilseydim koyacaktım buraya ya. Neyse artık taksicilik yapalım arkadaşlar. Hep de arkadaşlar her gün saat her gün saat ikide Çarparking'te oda kuracağım ben. İsmi de bir iki, işte şifresi de bir iki üç dört olacak arkadaşlar. Her gün saat ikide isterseniz Çarparking'teki odama gelebilirsiniz. Ya da ben de belki bir gün canlı yayın açmayı denerim. Aa, bu video kimse izlemiyor, kimse gelmez. Canlı yayın yapmıştım ben bir keresinde arkadaşlar. Bir kişi gelmişti ya. Hep de arkadaşlar ben size hangi dükkanı alacağım göstereyim. Kuzenimde olan dükkanı alacağım. Bu dükkan arkadaşlar iki yüz binlik. Evet iki yüz binmiş. Şunlar niye nokta koymuyorlar ki ya, zor anlıyorum. Ha bu iyi. Arkadaşlar siz hiç Supra olan bir taksi gördünüz mü? Ben de görmedim. Neyse. Taksi taksidir.
Nereye götüreyim abimi? Para varmış ya. Alırız sonra. Lan sakin ol, erkek adamsın, hemen ağlama. Allah Allah. Küçücük çocuklar takside ağlamıyor. Bu adam ağlıyor. Senin adam olduğundan emin misin abi? Hani yanlış yoldayım. Allah'ım. Daha çarpmadım oğlum. Bu taksicilerin niye her, her müşteriyi almadığı anlaşıldı. Al içinde atladı. Çadırındaki oda bile. Ben şimdi bu parayla villa alırım abi. Allah'ım ya ne kadar az para veriyorlar. Arkadaşlar şu ne demek? Ha oradaki şeyleri <sighs> Delivery. Yok ya ben hep döküyorum. Benim tırım mı var Allah aşkına?
Ben böyle para kasamıyorum arkadaşlar. Lan para vardı, ben onu alacaktım. İnşallah server açıldığında yine aynı yerde olur. Amin. Arkadaşlar bu arada ben de şey oldum. Yani like atıp abone olursanız sevinirim. Her like ve abone bir geçmiş olsun olsun arkadaşlar. Bakın şu spreyi değiştireceğim ben ya. Evet arkadaşlar, ben çakma B M W yaptım. Ben çakma B M W yaptım arkadaşlar. Üstünde B M W logosu ama aslında Tofaş. Arkadaşlar harbiden dünya bizi kıskanıyor. Arkadaşlar harbiden Almanya bizi kıskanıyormuş ya. Tofaş'ı B M W'ye çevirmiş hala. Arkadaşlar biliyorum uzun zamandır video gelmiyor. Ama işte arkadaşlar yüklemeyi unutuyorum. Ben normal server'a girmişim. Aa, görev tamamlanmış ya. Arkadaşlar son kırk dört bin. Arkadaşlar ilk defa dükkan alacağım. Hadi.
Arkadaşlar birazcık da yerimizde, yerimizde saymayalım. Birazcık da sıfırdan ilerleyelim. Vay be, makas attı. Hele bir daha o beni sollasın. Ben, ben de onu sağlayacağım. Aga birazcık önüne baksana. Hiçbir şey yokmuş gibi gidiyor. Sen ne var? Şaka şaka. Şaka lan şaka. Diye. Abicim sen niye arabayı göre göre hiç beklemiyorsun? Sen zaten varsın. Yani sen zaten benim park yerindesin ya, niye park yerindesin abi? Ben buradan ne anladım? Neyse arkadaşlar ya, acaba kaç olmuş? Oh iyi, yirmi sekiz bin kaldı. Bakalım görev var mı yaparız. Ama ben delivery görevlerini yapamıyorum ya. Başka bir görev lazım. Bana başka bir şey lazım. Yani ilk defa hayatımda ilk defa gelen görevlerden iki tane görev tamamladım. Yani birazcık para arayışına çıkalım.
No, I know, no, I know, no, I know, I know, I know, no, I know, no, I know. No, I know, I know, I know. No, no, I know. No, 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 I know. Kanka en iyisi Tofaş ya. Arkadaşlar nasıl gidiyor sınavlarınız nasıldı? Haritadan bir bakalım nerede o yuvarlak? Heh, buralardaydı arkadaşlar hatırladığıma göre. İnşallah doğru hatırlıyorum. Çok çarpmayayım da yine motor bozulup hep drift atmasın. Bak aga. Biz buradan gidiyoruz. Buralarda falandı galiba. Evet. Burada da bir benzinlik vardı. Neyse boşverin arkadaşlar onu. Tüm etrafa göz gezdirdim. Bir de az önceki yere bak. Aa harbiden oraymış ya, yanlış değil mi? Allah'tan oyunda hiç kimse yok arabamı çalacak. Arkadaşlar hep ben arabamı kilitlemeyi unutuyordum, geliyordu birisi pazara kadar götürüyordu, zor yakalıyordum. Ya da oyundan çıkıyordum, direkt arabam bana geliyordu. İki santim yiyeceğim. Yanlış yoldan gitmişim. Yine mi yoksa ben küstüm mü?
Arkadaşlar dilime dolanmış, yoksa ben de bu şarkıyı çok sevmiyorum. yüz seksen iki bin. Kaç dakika olmuş? on beş dakikada yüz işte on beş dakikada seksen bin kasıyoruz ya. Hadi bakalım arkadaşlar. Son yirmi bin lazım bize. yirmi bin bulursak eğer arkadaşlar her şey tamam. Toprak yola girmeyeceksin Tofaş'la ya. Arkadaşlar yirmi binde şu leveller kısmından yaparız artık ya. Altıymış. Şarj. Hmm. Gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir an oldu. Bakalım ne kadar paramız oldu arkadaşlar. iki yüz bin olsun, iki yüz bin olsun. yedi bin kaldı, yüz be.
Heyecanlıyım arkadaşlar. iki yüz be. Yes be. iki yüz bin oldu arkadaşlar. Seni yalnız gözlerim doldu. O tatlı günlerin bir anı oldum. İlk arabamla ilk dükkanımı alıyorum. Alındı. Arkadaşlar bay bay. Bu videoda bu kadardı. Bay bay.